Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yeni ve güzel bir modelle karşınızdayım inşallah. Modelimizin adı ajurlu fıstıklar. Modeli gördüğünüz gibi sıra süsünde küçük küçük fıstıklar ve ajurlardan meydana geliyor. Çok güzel, çok da kullanışlı bir model. İnce ve kalın ipe de kullanabileceğiniz modellerden bir tanesi. Ee, şöyle iki model olarak çalıştım. Yine ben size iki model olarak anlatacağım. Anlatımıma geçmeden önce de kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki videolarımdan ilk sizin haberiniz olsun. Modelimizin tamamı aslında on iki ilmekten meydana geliyor ama yanındaki tersi de sayarsak on üç ilmek diyeceğiz. on üçü on üçün katları olarak hesaplayabilirsiniz. Evet, başlıyorum modelime. Burada normal e, orta kalınlıkta bir iple çalıştım. Yine gördüğünüz gibi çift kat başlama tekniği uyguladım ve e, alta lastik istemeyen modellerden bir tanesi. Yine burada çift kat başlama tekniğiyle başladım. Arkadan bir tane ters örerek öne geldim. Şimdi modelime geçiyorum. İki tane kenarıma ters ilmek örerek başlıyorum kenar ilmeği olarak. İki ilmeği bir kesiyorum. Düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz örüyorum. İki ilmeği normal olarak düz olarak kestim. Daha sonra yedi ilmek düz ördüm. Başına doladım. Bir ilmek ördüm. Ve yine tekrar başına doladım. Bu sefer bu iki ilmeği yer değiştirerek kesiyorum. Ve ters. Böylece ilk modelimizin kurulumu bu şekilde. Yani kenar ilmeğinden sonra iki ilmeği normal olarak kesiyoruz. yedi tane düz yapıyoruz. Başına doluyoruz. Bir düz, başına doluyoruz. iki ilmeği yer değiştirerek düz olarak kesiyoruz. Bir ters. Tekrar ikinci modele geçiyorum. Bakın normal kestim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz örüyorum kestiğimden hariç. Başına doluyorum, bir düz, başına doluyorum, iki ilmeğimi yer değiştirip kesiyorum ve iki tane kenar ilmeğimi yapıp modelimi tamamlıyorum. Modelimin arka sırasında bir şey yok. Düzümü düz, tersimi ters yapıyorum. Artırma yaptıklarımı da yine ters yapıyorum. Zaten sadece ortada bir tane ters ördük biliyorsunuz ön sırada, onu düz olarak örüyorum. Artırma yaptıklarımı da gördüğünüz gibi Ters ördüm. İki kenar ilmeğimi de arkadan düz olarak ördüm ve ön sıraya geldim. Ön sırada yine iki tane kenar ilmeğimi yapacağım. İki ilmeğimi yine keseceğim düz olarak. Hemen kenar ilmeğinden sonra iki düz ilmeğimi keseceğim. Bir, iki ve üç tane düz öreceğim. Üç tane düzden sonra elime tığımı alacağım. Artık fıstık yapmaya başlayacağım. İki kenar ilmeğim, iki ilmeği düz olarak kestim. Üç tane düz ördüm. Bakın şu ilmeğe normal olarak gireceğim. Çok fazla büyük fıstık yapmayacağız. Bunda diğerlerine yaptığımız gibi çok fazla çekmiyorum. Bir, başına doladım iki, üç, başına doladım dört. Tekrar içine girdim. Beş tane yapıp bırakacağım. Çünkü küçük istiyorum. Onun için de bu şekilde yapacağım. Normal olarak şöyle bir çektim. Bakın. Daha sonra şöyle şişimin arkasından giriyorum bakın. İpimin arkasından giriyorum. En aşağıya şuraya. Normal üstteki ilmekten bunları aldım. Onun bir aşağısından da arkadan girerek şöyle çekiyorum ve bunu böyle sağlamlaştırıyorum. Ve bırakıyorum. Şişime takıyorum. Bir, iki tane düz ördüm. Diğer tarafı yaparken yine anlatacağım fıstığı. İki tane düz ördüm. Daha sonra başına doladım bir düz, başına doladım bir düz. Tekrar şu iki ilmeği yer değiştirip keseceğim. Ortadaki ters ilmeğimi ördüm. Şimdi diğer modele geçiyorum. Orada da yine anlatacağım. İkisini bir kesiyorum düz olarak. Bir, iki, üç tane düz örüyorum. Daha sonra e, kestiğimden hariç geldim şu gördüğünüz gibi ajurun yanında üç tane var şuna. Direkt normal e, ördüğümüz şekildeki haliyle giriyorum. bir, başına doluyorum iki, içine giriyorum üç, başına doluyorum dört, yine içine giriyorum beş. Bunu normal hiçbir şey yok gibi çekiyorum. Daha sonra şöyle bakın ipimi öne doğru alıp arkadan şu en aşağıdakine giriyorum. Yani şu ördüğümün bir aşağıdaki ilmeğine giriyorum. Çekip bunu bırakıyorum. Daha sonra bunu şişime takıyorum. Bir, iki düz. Fıstıklarımı hep bu şekilde yapacağım ve hepsi bu şekilde olduğu için hepsini de tek tek göstereceğim. İki tane düzden sonra başına doladım bir düz, başına doladım yine bir düz, iki ilmeğimi yer değiştirip keseceğim.
Bir, iki kenar ilmeğim. Böylece ikinci sıramda tamamlamış oldum. Arkada düzümüz düz, tersimiz ters. Geldim üçüncü sıraya. İki kenar ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi yine kesiyorum. Bir, iki ilmek düz örüyorum. Yine bir önceki fıstık yaptığımız yere geldim. Bakın aynı onun üzeri. Yine oraya fıstık yapacağım. Ne yaptım? İki kenar ilmeğimden sonra ikisini bir kestim. İki tane düz ördüm. Üçüncüden gene bakın bir başına doladım, iki içinden çıkardım, üç başına doladım, dört içinden çıkardım, beş. Hem uzun yapmıyorum hem de çok doldurmuyorum. Bu fıstıklarımız biraz ufak. Normal çektim. İpimi öne aldım. Bakın tığımı arkadan giriyorum. Şu bir aşağıdakine ilmeğimi bir aşağıdakine batıyorum, şöyle çekiyorum. Bunu bırakıyorum daha sonra. İşime taktım. Bir, iki tane düz ördüm. Yine başına doluyorum. Bir, iki tane düz ördüm bu sefer. Başına, başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Yine başına doluyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Şu iki ilmeği, kenardaki ilmeği yer değiştirip kesiyorum. Şimdi ikinci modeli tekrar göstereyim. Bir tane tersimi ördüm araya. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Bir, iki tane düz örüyorum. Gördüğünüz gibi şuraya giriyorum hemen. İki tane düzden sonra zaten fıstık yaptığımı yine üstü ne denk geliyor fıstığımız. Bir, iki, üç, dört ve beş. Normal çekiyorum. Şöyle biraz ipim angor olduğu için. Evet, çektim ikisini bir. Bunu bıraktım. Şişime taktım. Bir, iki tane düz örüyorum fıstığımdan sonra. Başına doluyorum bir düz, başına doluyorum bir, iki düz. Şu iki ilmeği de yer değiştirip kesiyorum. Bir, iki kenar ilmeğim. Böylece üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Arkada düzümüz düz, tersimiz ters. Gördüğünüz gibi dilimlerimiz de hemen oluşmaya başladı. Şu iki başta kestiklerimiz şurada ikişer tane şekilde arttırarak telafi etmiş oluyoruz. Geldik dördüncü sıramıza. Yine aynı şekilde yapacağım. İki kenar ilmeğimi öreceğim. İki ilmeğimi bir keseceğim. Bir düzüm kaldı artık burada. Ee, bir düzümden sonra hemen fıstığın üstüne yine fıstık yapacağım. Normal olarak bakın giriyorum.
iki, üç, dört ve beş. Şöyle çekiyorum ilk önce. Daha sonra ipimi öne atarak arkadan da girerek ilmeğimizin, fıstık yaptığımız ilmeğimizin bir aşağıdakini takıyoruz tığımızı. Şu şekilde çekiyoruz. Bir, iki düz. Başına dola, bir düz. Başına doluyorum. Bir, iki, üç düz. Bu sefer üç düzden sonra iki ilmeği yer değiştirip kesiyorum. Şu şekilde. İkinci modele geçiyorum. Bir tersimi ördüm. İki ilmeğimi bir kestim. Bir tane düz örüyorum. Tığımı alıp hemen fıstığın üstündeki normal ilmeğime giriyorum. Tabi bu fıstığı siz daha büyük ve daha ben dolgun yapacağım derseniz onu da siz bilirsiniz. Normal giriyorum. Ama küçük iyi oluyor. İki tane düzüm var. Başına doluyorum. Bir düz. Başına doluyorum. Bir, iki, üç düz. İki ilmeğimi bir kesiyorum. Bir, iki ters. Şu şekilde göstereyim size. Böylece üç, üç fıstığımızı yapmış olduk. Arkada düzümüz düz, tersimiz ters. Geldik beşinci sıramıza. <clears throat> İki kenar ilmeğini yapıyorum. İki ilmeğimi kesiyorum. Artık fıstık için e, iki ilmekten sonra fıstık yapıyoruz. Çünkü burada ilmeğimiz kalmadı. Hemen üstünden giriyorum. Örgü severler, tabii siz birçok fıstıklı model yaptık. Birçok fıstık yapımı yaptık. Bunun için bu daha güzel oluyor ama daha kolayınıza gelip de daha e, muntazam yapacağınız fıstıklar varsa onu da yapabilirsiniz. Bu şart değil. Fıstık yaptım. İki tane düz ilmeğimi ördüm yine. Başına doladım bir ilmek. Başına doladım bir, iki, üç, dört tane düzden sonra iki ilmeğimi yer değiştirip kestim. Bakın düzler bu tarafa kaymış oldu. Diğer taraftan. Bir ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimi kestikten sonra hemen ne oldu? Fıstığa geldim. Bir. Dediğim gibi büyüklüğü, küçüklüğü nasıl sağlamlaştıracağınız size kalmış bir şey.
Bir, iki düz, başına dola bir, iki, üç, dört, beş düz, iki ilmeği bir kes. Bir, iki kenar ilmek. Bakın dört tane fıstık yapmamız gerekiyordu. Dördüncü fıstığımızı da yapmış olduk. Arka sırada düzümüz düz, tersimiz ters. Altıncı ve son sıramızda hiç fıstık yapmayacağız ama kesimimizi yapacağız. İki kenar ilmeğimi yapıyorum. Şu iki ilmeğimi bir kesiyorum. Bir, iki düz örüyorum. Başına doluyorum. Bir, başına doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Beşten sonra iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Kesiyorum. Şu şekilde. Bu sıra kesme yok ama e, şey fıstık yok ama ajur ve kesimimizi yapıyoruz. Bir kenar ilmeğim, iki ilmeği bir kesiyorum. Bir, iki tane bakın düzden sonra yine ajur yaptığımız yere geldik. Başına doluyorum. Bir, iki, üç, dört ve beş. İkisini bir kesiyorum. Ters çevirip. Arkada da düzümüz düz, tersimiz ters. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde birinci modeli tamamlamış olduk. Bundan sonra tekrar üstüne aynı ilk sıradaki yaptığımız gibi kurulum yapacağız. Onu da isterseniz şu beyaz ipte göstereyim. Hem kalın olsun hem beyaz ipte göstermiş olalım. Evet, bu beyazımız aynı bu sırayı tamamladım. Yani altı sırayı tamamladım, bitirdiğim halinde geldi. İki kenar ilmeğimi yapıyorum. Sıfırdan kuruyor gibi tekrar kuracağım. İki ilmeği bir keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane düz öreceğim. Evet, ne dedim? İki tane kenar ilmeğimi yaptım. İki tanesini düz örerek kestim. iki, dört, altı, yedi tane düz ördüm. bir, yedi tane düzden sonra başına dolayacağım. Bir düz öreceğim. Başına dolayacağım. Şu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Yer değiştirip keseceğim. Bir araya ilmek, yine ikisini bir keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düz öreceğim. Başına dolayacağım. Bir düz, başına dolayacağım. Şu iki ilmeğimi ya yer değiştirerek ya da bakın bu şekilde ilmeklerin yönlerini değiştirip yandan girerek keseceksiniz.
Bu da bir fikir olsun. Hani şurada daha düzgün olsun. Biliyorsunuz ben yandan da girerek keserim ama bunda çok o güzel durmuyor. Yer değiştirmek daha güzel duruyor. Arkada ne dedim? Düzümüz düz, tersimiz ters. İlk sıranı nasıl yaptıysak bunda da ilk sıra şu e, pembemizde angora ipte nasıl kurduysak bu sıramızda onun kurulumu. Sadece ortadaki bakın bir tersimiz düz oluyor arkada. Diğerlerini hep ters olarak örüyoruz. İki tane düz. Öne geldim. İki kenar ilmeğim var. Bakın ikisini bir keseceğim. Bir, iki, üç düzden sonra ne yapıyorduk? Elimize tığımızı alıyorduk. Normal içinden üç, dört, beş diyordum. Kesiyordum. Şöyle sağlamlaştırıyordum. Daha sonra arkadan şuradan girip şu şekilde sağlamlaştırıyordum. Fıstığımı yapmış oldum. Bir, iki düzüm, başına doluyorum bir düzüm, başına doluyorum bir düzüm, ikisini bir kesiyorum. Yer değiştirip. Aynı bakın birinci sıradaki fıstığımı yapıyorum. Bir, iki, üç ilmekten sonra kestiğimden hariç hemen giriyorum. Biraz fıstıklar uğraştıracak ama model çok güzel bir model. Özellikle gelin yeleklerine çok güzel uyacak bir model. Tavsiye ettiğim modellerden bir tanesi. Biraz fıstıkları dediğim gibi sizin kendinize ait yöntemleriniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Bir, iki tane düz örüyorum. Fıstıktan sonra başına doluyorum bir düz, başına doluyorum bir düz, ikisini bir yer değiştirip kesiyorum. Bakın tekrardan aynı fıstıkları kurmaya başladık. Arkada düzümüz düz, tersimiz. Geldim ön sıraya. Hemen iki kenar ilmeğimden sonra ikisini bir kestim. Bir, iki düzüm kaldı bu sefer. Hemen aldım. Bakın fıstığın üstü. Bir. Biraz şöyle çekeyim. İlmek bir, iki, başına doladım. Bir. Zaten fıstıktan sonra sürekli iki ilmeğimiz sabit kalacak. Hemen onun arkasından ilk ajurumuzu yapacağız. Şuradaki e, azalacak kestiğimiz için ama şuradaki sabit iki tane kalacak fıstıktan sonraki düz. Başına doladım. Bir daha doladım. Bir, iki. Şu iki ikinci ajur yaptıktan sonraki düzlerimizin de sayısı artmaya başlayacak.
İkisini bir kesiyorum. Bir, iki düz oluyor. Bunu bırakıp sağlamlaştıktan sonra bunu takıyoruz şişimize. Bir, iki düz, başına dola, bir düz, başına dola, bir, iki düz. Buraları hızlı geçiyorum. İlk anlattığım model çünkü. Evet, bakın ikinci fıstığımızı da yaptık. Yani sevgili örgü severler, birebir birinci, ikinci, üçüncü sırada nasıl yaptıysak öyle yapmaya devam edeceğiz. Bunun devamı bu şekilde gidecek. Modelimiz kurulum bir, dört sıra fıstık, dört ve de en son yine bir düz sıra örerek tamamlamış olacağız. Arka sırada düzümüz düz, tersimiz iki kenar ilmeğim, iki ilmeği bir kesiyorum, bir düzüm kaldı. Hemen fıstığın üstüne fıstık yapıyorum. Dediğim gibi fıstığı sağlamlaştırmak konusunda ben bunu yapıyorum ama sizin bildiğiniz yöntemler varsa yapabilirsiniz. Başına doluyorum iki ilmekten sonra bir düz, başına doluyorum bir, iki, üç düz örüyorum artık. İki ilmeği bir kesiyorum. Tekrar e, üç, ikinciyi de yapıyorum. Arkasını yapıp tekrar dönüyorum. Geldim dördüncü fıstığımın yapıldığı sıraya. Bakın hemen iki kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi kestim. Burada artık yanda düz ilmek kalmadı. Direkt fıstığın üzerindeki ilmeği yapacağım. Zaten hep fıstıkları fıstık üzerine yapıyoruz da. Hani düzümüz bitti artık. Kesimden sonra hemen yapıyoruz. Dördüncü fıstığımız. Yine iki tane sabit düz ilmeğimiz var fıstıktan sonra başına doluyoruz. Bir düz, başına doluyoruz. Bir, iki, üç, dört tane düz artık. İkisini bir kesiyoruz. Böylece dördüncü fıstığımızı da yapmış olduk. Evet, fıstıklarımızı bitirdik. Dört tane fıstığımızı gördünüz. Dört tane fıstığımızdan sonra modelimizin bir daha bir son sırası var. İki kenar ilmeğini yapacağım. İkisini bir keseceğim. Fıstık yapmıyorum artık. Bir, iki düz, başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş düz ve ikisini bir yer değiştirip kesiyorum. Böylece modelimizi yine tamamlamış olduk. Arka sırasında düzümüzü düz, tersimizi ters yapıyoruz. Ön sırasında tekrar sıfırdan kurmaya başlıyoruz. Evet sevgili örgü severler, şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel. Sadece iki başlardan kesiyoruz. Birini normal kesiyoruz, birini yer değiştirerek kesiyoruz. Aralarda fıstıklarımız ve ajurlarımız var.
Fıstıklı ajurlar yelek modelinde anlatımını böylece tamamlamış olduk. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfama da ulaşıp da anlatmadığım, anlatmam istediğiniz modeller varsa bana gönderin. Sırasıyla hepsini çalışıp anlatacağım inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.